Korona var öpme, hastayım ben öpme. Bir selamın yeter, fazla ısrar etme.
Gerizekalı mal mısın? Neredesin lan sen? Kuş beyni.
Ivan, what are you doing? Seriously, cat?
Backwards, upside down and inside out.
Ayrılırsak ölürüz biz. Bir beden.
Neredesiniz? Bulamıyorum sizi. Çıkın ortaya. Güzel günler.
Bu et direkt fırına mı girdi yoksa tencerede haşlandı mı?
Direkt fırına girdi.
Direkt fırına girdi. Bu et kaç saatte fırında kaldı?
2,5 saat.
2,5 saat bunu attınız fırında.
Evet.
Ne yaptınız? Sedanlı kahve mi içtiniz?
Ne yapacaktım? Ben de fırına beraber mi gireceğim?
Abi. Abi bir yol ver de geçelim be, kurban olayım. Allah razı olsun abi.
Pardon, kestane satan yer nerede acaba?
Burada kestane.
Yok, buradan almayacağım. Başka yok mu?
Bunu beğenmedin mi?
Yok. Var mı başka bir yerde? Tamam.
Bunu
Bilmiyorum.
Battaniyeyi komple üstünüze çekmek istiyorsunuz. Yalnız battaniyenin içinde nefessiz kalırım diye korkuyorsanız işte çözüm.
Yanlış mı yaptım ben onu? Ha, öyle mi yapacağım? Tamam. Biraz daha sıkayım mı? Tamam, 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 tamam.
Resepsiyon mu? Hocam 402 numaralı odaya acil yardım alabilir miyiz? Karımla kavga ettim, camdan atacağım kendimi diyor.
Beyefendi, o sizin karınızla kendi probleminiz. Biz karışamayız. Lütfen.
Lan pencere açılmıyor, pencere. Aşkım ya!
Uykusuz geçti geceler. Başını eğme, aldırma fener. Çok yakında güneşli günler. Gücüne güç katmaya geldik. Formada ter olmaya geldik. Beşiktaş anını sikmeye geldik.